Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Gurbetçi Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Media Markt'a geldik ve size iPhone çeşitli ürün fiyatlarını göstereceğiz. iPhone olsun, Samsung olsun, klavyeler falan olsun. Hemen arkamdaki klavyelerle başlayalım. Gel hemen. Gelin. Evet arkadaşlar, Logitech mouse'ların fiyatı mesela şöyle 52 euro, 50 euro. Kulaklıklar da 60 euro arkadaşlar. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Ondan sonra klavyeler. Şöyle şu klavyeler mesela, Razer'lar. Şöyle. Çok insan olduğu için arkadaşlar, bir de yasak olduğu için çekim maalesef daha iyi, daha güzel bir şekilde çekmek isterdim ama mümkün değil. Şöyle göstereyim size bir üstten. Burayı daha kolay çekebiliriz belki. Şöyle mouse'lar var. 30 euroya mouse'lar var. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada da iPhone XR var. 700 euro. Gigabyte'ına göre tabi burada da değişiyor. Şöyle okuyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Hemen yanında iPhone 11. iPhone 11'de fiyat yazmamışlar. Sorun diyor fiyatını ama ben tahminen biliyorum. Bu da 600 500 600-700 euro civarında. Burada da iPhone SE 479 euro. Şöyle. Burada da Apple Watch'lar var arkadaşlar. Şöyle. 340 euro. 340 Euro'dan başlayan fiyatlarla arkadaşlar. Şöyle. Apple. Evet arkadaşlar, burada da Galaxy S21 var. 1199 euro şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Burada da çok değişik bir telefon var. Samsung Galaxy Z Flip diyor. Bakın arkadaşlar şuna. Evet arkadaşlar, bu da böyle değişik bir telefon. Açılıyor böyle, kapanıyor. 1000 euro bu da. Burada Galaxy S20 500 euro arkadaşlar. Renkleri de böyle seçebiliyorsunuz. Ha, bir de bu Galaxy Buds'lar var mesela. Kulaklık. 144 euro. Burada da arkadaşlar Galaxy A72 var. 450 euro. Şöyle.
Ha, burada da Galaxy Buds'lar var yine ama değişik renkte. 95 euromuş arkadaşlar Galaxy Buds'lar. 95. Evet arkadaşlar, burada da tabletimiz var bir tane Samsung. 1029 euro. Hangi şeymiş model? Samsung SM bilmem ne bilmem Tab S7. Şöyle. Bilen bilir zaten. Ben Samsung'u fazla şey yapmadığım için tam bilmiyorum. Şurada ne var? Samsung şarj makinesi kablosuz 100 euro şöyle. 52 euroya da var. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir iMac'imiz var. 1700 1669 euro şöyle. Hepsi birlikte. Süper bir ürün bence ya. Burada da bir MacBook Pro'muz var arkadaşlar şöyle. 2700 euro. MacBook Pro'muzun yanında da normal bir MacBook var 1500 euroya. Şöyle. Evet arkadaşlar, Acer bir bilgisayarımız var mesela şöyle. Şöyle bilgisayarlar var. MSI bilgisayarı var mesela 1700 euroya. Şöyle Acer yine MSI. Şöyle. 760 euroya da var. Evet arkadaşlar, mesela Nintendo Switch fiyatları 330 euro. Şöyle. Evet arkadaşlar, şurada da bir Samsung televizyonumuz var mesela. Şöyle 1700 euro. Şöyle bakın. Süper bir grafiği var mesela bence. Devam edelim. Şurada biraz daha büyüğü var. 2050 euro. QLED bu da. Şöyle. Bu yanda da Samsung'un yine biraz daha büyük televizyonu var mesela. Bu da 2170 euro. Şöyle ay gibi televizyon. Bu yandaki daha büyük arkadaşlar. Burada da LG'nin bir televizyonu var. Ayı gibi çok büyük. 1720 euro. Şöyle görebilirsiniz. Bunun yanındaki de Sony 4K. Şunun grafiğe bakın arkadaşlar. 2400 euro. Şöyle. Bunun yanındaki de bu indirim inmiş. 1150 euro Samsung gene. Bayağı büyük bu da. Böyle arkası ledli olanlar da var. Mesela bu 919 euro. Şöyle arkadaşlar 2000 euro.
Mesela şu size şu burada en büyük televizyonu göstereyim. Yani en büyüğü hemen hemen şurada arkadaşlar. Şu 2900 euroya en büyük televizyon burada mağazanın. Şuna bakın. Süper. 4K hepsi. Şunun yanındaki de bak. Bunu alana bir de 50 euro PlayStation şeye veriyorlar. Yükleme. Para yüklemek için. Süper televizyonlar. 2150 euro. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, like yapmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Media Markt'a geldik. Size birkaç şey göstermeye çalıştım. Öyle. Bir dahaki videoda görüşürüz.